Herkese merhabalar. Kadraj Kafası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün biz bir değişiklik yaptık. Kameramızı değiştirdik.
Evet.
Neyle çekiyoruz abi?
Nikon Z beş iki.
Hep beraber sonuçları göreceğiz. Bakalım nasıl çıkacak. Ama abi konumuz ne asıl?
Sokak fotoğrafında daha iyi fotoğrafçı olmak için neler yapmamız gerekiyor?
Evet abi, neler yapmamız gerekiyor? Odak alanımızı daraltın.
Odak alanımızdan kasıt şu, bizim sokakta fotoğraf çekiyorsak her şeyi çekeceğim derdine öte belli şeylere daha fazla yoğunlaşıyor olmak. Tabii kısmetimize başka şey çıkarsa çekelim ama ne bileyim çıktığında sokakta geometriyi ara, çıktığında yansımaların peşinde koş. Sert ışığı kullan, ışık gölge fotoğrafı oluştur. Ama yeter ki belli bir niş, belli bir alan üzerinde, daraltılmış bir alan üzerinde ilerle ki o ilerlediğin alanda artık işin çıraklığı, kalfalığı, ustalığı seviyesine gel, ustası ol. Yoksa ben onu da çekerim, bunu da çekerim. Ya öyle bir şey yok. Yok. Yani sen video üretiminde mesela şeyde ben her şeyi çekerim diye girmezsin. Yani
Yok zaten videoda daha spesifiksin. Bir de maliyeti çok daha fazla abi videoda. Her şeye geçtim.
işte.
Sonuçta bir megabyte yazıyor, gigabyte oluyor. Hard disk maliyeti oluyor. Ama her zaman için konuyla alakalı şeyler çekmeye çalışıyorsun.
O yüzden hayatta her şeyde olduğu gibi sadeleşip belli bir alan seçip o alan üzerinde doğrudan ilerlemek gerekiyor.
Düzenli ve sık çekim yapın.
Bu çok önemli. Eğer senin fotoğraf makinen evde bir rafta duruyorsa, ya bugün de canım biraz fotoğraf çekmek istedi, böyle yürümez o iş. Yani elbet güzel bir şeyler illaki çekersin, hele İstanbul gibi şehirde keyifle çekersin ama senin ne yapman gerekiyor? Bu işi bir, bu konuyu bir iş gibi görüp onun üzerine disiplinle yaklaşman gerekiyor. Hafta içi çalışıyor musun? Okey. Ama gönülde de fotoğraf sevdası mı var? Tamam. O zaman hele mesela bizlerin durumunda ailen de varsa cumartesi pazardan bir gününü ailene ayır ama full ayır ve hakkıyla ayır. Pazarı kendine bıraktıysan veya pazarın birkaç saatini o saatlerde mutlaka git çek ama bunu her hafta sonu yap. Mümkün olduğunca. Yağmur da yağsa git yap, güneş de açsa git yap. Fakat bu bir disiplin olsun. Disiplin olmadığında hayatta hiçbir şeyde ilerleyemezsin.
Ben burada şunu söylemek isterim üzerine. Fotoğraf çekmek bisiklete binmek gibidir algılanıyor. Aslında hiç alakası yok. Görme disiplini kesinlikle belli süre bırakıldıktan sonra bence zayıflayabiliyor. O yüzden dediğin gibi pratik yapmak çok önemli. Kamera ayarlarınıza hakim olun.
Fotoğraf eğitimleriyle ilgili bir şeye gönderme yapmak istiyorum. Fotoğraf makinesini nasıl kullanacağımızı öğretmek fotoğraf eğitimi değildir.
Bu sadece fotoğraf makinesinin nasıl kullanılacağıyla ilgili bir eğitimdir. Bunun önemi tabii ki işte tam bu noktada da bu tip eğitimlerin önemi var. Fotoğraf makinene hakim olup nasıl kullanacağını çok iyi biliyor olman lazım. Hani çok uç bir örnek olacak ama savaşa giden bir asker olduğunu, asker olduğunu düşün. Elindeki tüfeğin nasıl çalıştığını biliyor olman lazım. Onu savaş meydanında öğrenemezsin. Öncesinden talim yapmış olman lazım. Ki teknoloji bizim ilk başladığımız zamanları düşünsen bırak, birbirimizden sorup öğrenmeye çalışırdık falan. Şimdi menüde bir ayar var. Ayarın adını YouTube'a yaz. Onunla ilgili zilyon tane video çıkıyor. Yapay zekaya sor. Adam hem açıklamasını yapıyor. Sen İngilizce gördün menüde onu. Yaz. Bunu da Türkçe'ye çevirdi. Türkçe anlatıyor. Yetmez, bununla ilgili varsa video YouTube'da onları da öneriyor. Ama ne olursa olsun fotoğrafçının fotoğraf makinesinin nasıl çalıştığını, onun üzerindeki ayarların, diyaframının enstantanesinin, enstantanesinin, I S O'sunun nasıl ayarlandığını, e, beyaz ayarıyla nerede neye nasıl müdahale ettiğini biliyor olması lazım. Ve bunu mümkünse fotoğraf çekerken değil, çekime çıkmadan önce evde yapmış olması lazım.
Bir de kompozisyon öğrenin.
Kompozisyon önemli. Kompozisyon biz eğer fotoğrafın görsel dili olarak kabul ediyorsak bu dili bilmemiz gerekiyor. Çünkü sen fotoğrafta hikayeyi ışık ve kompozisyonu doğru şekilde kullandığını anlatabiliyorsun. Kompozisyonda o sözüm ona kurallar değil, yani kural tanımı içinde değil. Bu metotların hepsine hakim olmak ve anlatmak istediğimiz konuyu daha etkili anlatmak konusunda da kompozisyonun bize sunduğu tüm imkanlardan, kompozisyon metotlarının bize sunduğu tüm imkanlardan doğru şekilde faydalanmak gerekiyor.
Ya da kuralları bilin, uygulamayın.
Onu da kuralı bilen ve nerede nasıl yıkacağını bilen çok daha etkili anlatım yapıyor. Ki bunu yapan zaten diğer fotoğrafçılar arasında bir anda sıyrılıyor, çıkıyor.
Evet, bir diğer konumuz fotoğrafik, fotoğrafik gözünüzü geliştirin. Ne demek abi bu?
Fotoğrafçının hep unuttuğu şey şu. Ben çekiyorum, çekiyorum olmuyor. Sen çekiyorsun ama fotoğrafı kendi anladığın şekilde tanımlamaya, göstermeye çalışıyorsun. Ya fotoğraf tarihinde bize ilham verecek o kadar çok iyi fotoğrafçı var ki bu adamların nasıl çektiğine bakmak lazım. Bu adamların anlatım dilini, görsel anlatım dilini anlamak lazım. Bunun için de bol bol fotoğraf bakmak lazım. Eğitimlerde ne öneriyorduk abi biz katılanlara? Her gün elli tane, yüz tane, iki yüz tane fotoğraf bakın diyorduk. Şimdi tamam, Instagram'ın tamamına baktığımızda çöplük kısmı çok büyük belki ama arada sıyrılmış ve gerçekten fotoğrafik gözümüzü geliştirmemize fayda sağlayacak o kadar iyi içerikler var ki.
Instagram olmadı mı? Git, hala web çok başarılı bu konuda.
Peki abi önerebilir misin birkaç web sitesi?
Web sitesine bakmıyorum.
Yani böyle yeni sanatçıları bulabileceğimiz, edebileceğimiz.
E,
Instagram ilk çıktığı günler fotoğraf platformuydu. Artık değil bence.
aslında
Ben fotoğraf görmüyorum abi Instagram'da artık. Çok nadir görüyorum yani.
bana şöyle, bana denk geliyor çünkü ben sadece belli konularda üreten fotoğrafçıları takip ettiğim için yani ne bileyim bin, iki bin tane takipçisi olan küçük hesap.
Takip edin.
Ama bakıyorsun çok disiplinli, çok iyi üretim yapıyor. Fakat burada hep benim hani kendi eğitimlerimde öğrencilerime tavsiye ettiğim iki isim var. Instagram'da da onların sayfaları var. Fred Herzog ve Sol Later. Onların Instagram hesap isimlerini yazarım. Fakat bunun dışında internette Magnum'un sitesine mutlaka bakmak gerekiyor. Onun dışında videoda şimdi ismini sıralayacağım belli fotoğrafçılar var. Ne bileyim bir Elliot Erwitt'i bilmek gerekiyor. Ee, ne bileyim Eugene Atget'i bilmek gerekiyor. Bu isimleri bir aratırlarsa, çektikleri fotoğraflara bakarlarsa fotoğrafçıyı ciddi anlamda besler.
Bir diğer konumuz sahneniz üzerine çalışın. Ne demek abi?
Genelde nedir? Hani yaklaşım bastığımızda tek çekeriz ya. İlk başlarda öyleydi. Şu an kesinlikle tek çekmiyorum. Seri çekimde benim bu bir. Bir tane çekeriz. Tamam ya oldu bu. Kare cepte hadi ben gidiyorum. Değil. Sen oraya gittin. Bir tane fotoğraf çektin. O fotoğrafla sadece o anı anlattın. Fakat sen ortamı anlatmak istiyorsun. Bir etkinlik mesela. Aslında videocunun kafasına çok yakın hareket etmek gerekiyor. Ne yapıyorsun? Tek planda kalmıyorsun. Başka açılardan da bakıyorsun ki bütünü anlatmaya çalışmak için. O yüzden e, konunun etrafında dönmek, orada biraz vakit geçirmek, orada konuyu destekleyecek diğer karelerin arayışı içinde olmak gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman, olayın bütününü anlatmaya çalıştığımız zaman işte o bizi daha üst seviyeye çıkartıyor.
Evet, belki yükseklikle oynamak bile bambaşka noktalara getirebilir.
Burak, en iyi karelerimi öyle çektim ben. Şeyde en prestijli, hani tamam bu yarışma fotoğrafçılığında hepimiz belli bir mesafedeyiz ama zamanında bu silsileden de geçtik ya. Çok prestijli aldığım ödüllerden bir tanesi şeyden gelmişti. Aşure'de fotoğraf çekerken e, neydi? Herkes işte şu seviyede, boy seviyesinde çekerken ki o zaman Nikon gövde vardı, D S L R. Ne çektiğimi göremiyorum. Yani şeyde açılmıyor, L C D'de açılmıyor falan. Abi şöyle kaldırdım. Şöyle makinenin objektifi aşağıya baktırdım ve öyle çektim. O fotoğraf her yerde yürüdü. İşte açı.
Aynen, farklı açılardan bakmak lazım. Farklı.
Ve o günkü işte o gün o hareketi yapma sebebim şeydi benim. Hep bir bakış açısında baktığında konuyu hep bir seviyeden anlatıyorsun. Değiştir abi. Açıyı değiştir. Açıyı değiştir, anlatım farklılaşsın.
Evet, bir diğer başlık taklit edin.
Çakalım mı abi?
<laughs> Kesinlikle. Sanat felsefesinde ne der biliyor musun?
Esinlenelim mi? <laughs> Esinlenme tak.
Bak bak sanat felsefesinde net eğitimde bunu söylemişlerdi. Kötü sanatçı taklit eder, iyi sanatçı çalar. Yaptığı işleri beğendiğiniz fotoğrafçılar varsa bu fotoğrafçıların üretimlerini, onların fotoğraflarının neredeyse birebir aynısını eğer uygun ortam varsa çekmeye çalışın. Hatta çekin. Ha paylaşmayın, kalsın sizde. Paylaşmak veya paylaşmamak bu sizin tasarrufunuzda. Ama o fotoğrafçı gibi olmaya çalışın. Bir onun gibi görmeye çalışın. Abi bir taklit edersin, iki taklit edersin, üçüncüyü de edersin, dördüncü de kendi yorumunu koymaya başlarsın. İşte o gün geldiğinde evet ya dersin, hani oluyor, ben varım. Çünkü fotoğrafçı şöyle, hep bunu konuşuyoruz ya Erdem'in de olduğu ortamlarda. Abi hiçbir zaman kameranın önündekini çekmiyorsun aslında. Her seferinde kameranın arkasındakini çekiyorsun ki kendini. Senin o taklit ettiğin fotoğrafçı da kendisini yansıttı o kareye. Sen bir taklit, iki taklit oymuş gibi davranırsın. Ama daha sonrakilerde kameranın arkasındaki o insan da fotoğrafın içine girmeye başlar. Sen kendini, kendi dünya görüşünü, hayata yaklaşımını, o anki ruh halini yansıtmaya başladığında evet, o senden bir şeye dönüşür artık.
Bir diğer başlığımız abi, kendi işinizi analiz edin.
Ben fotoğraf çekmeyi dört aşamalı bir iş akışı olarak tanımladım hep. Niyet, ne çekeceğin konusunda mutlaka bir niyetle çıkman lazım. İki, kurgu. Çekime başlamadan önce sen şu an bu seti oluştururken bile bütün ayarları, her şeyi yaptın. En son kayıt deyip düğmeye basmak kaldı. İkinci aşama kurgu. Üçüncü aşama deklanşöre basmak, o anı yakalamak. Dördüncü aşama senin sorunun cevabı. Yaptığın işi, çektiğin fotoğrafları değerlendirebileceğin, fotoğrafınla konuşabileceğin tek zaman dilimi editlemek için fotoğrafın başına oturduğunda geçirdiğin zaman dilimi. Çünkü o sırada seninle monitör arasında veya tablet hangi ekrandan bakıyorsan arada hiç kimse yok. Ve sen kendi fotoğrafına bakıyorsun. Neyin çalıştığını, neyin çalışmadığını orada görme şansına sahipsin. Çalışan şeyler evet cebine artı olarak kalıyor. Çalışmayanlar da ya diyorsun şurada açıyı değiştirseymişim fotoğraf gelecekmiş. Şurada ışığa böyle yaklaşsaymışım gelecekmiş. Biz akıllı fotoğrafçıysak eğer hatalarımızdan öğreniriz. Ve fotoğraf çekerken yaptığımız hatalar bizim bedavaya ders alabileceğimiz en iyi öğretmenlerimiz.
Ben bir de bir şey daha buraya araya girmek istiyorum.
Lütfen.
Abi belki de biraz ara vermek gerekiyor mu? Yani çektiğin günün akşamı fotoğraflara bakmak yerine üç gün ara vermek çok daha değiştirmiyor mu? Hani fotoğrafı soğutmak denilen hadise.
Bunu metot olarak kullananlar var ve hani saygı da duyuyorum. Ben yapmam. Çünkü onu o kadar çok hatırlarım ki böyle çekerim fotoğraf, ya hemen eve gideyim de şu fotoğrafı büyük ekranda bakayım. Eve gidene kadar O fotoğrafı nasıl müdahale edeceğime kadar her şey oturmuştur. Gittiğimde bir fotoğrafa bakarım. Hafif bir kadraj yapacaksam onu yaparım. Nasıl müdahale edeceksem ederim. Ve ben o akşam o fotoğrafı bitmiş şekilde karşımda görmek isterim. Yani ben o heyecanın önüne geçemiyorum ya.
Bir diğer o zaman konumuza geçelim. Abi yabancıları fotoğraflamak konusunda çekingen olmayın sokak fotoğrafçılığında. Öyle mi hakikaten?
Her şeyi iletişim bırak ya. Yüzünde devamlı tebessüm olacak. Bir kere tebessümün duygusal olarak karşılığı yine tebessümdür. Sen pozitif olacaksın. Bundan önce de konuştuk ya. Saçın sakalın bir derli toplu olacak abi. Yani karşındaki insan senden rahatsızlık duymayacak ve sen orada dur. Dün İstiklal Caddesi'ndeydim. yirmi dokuz Ekim'de olunca çok hareketliydi. Ve caddenin ortasındayım. Makine elimde. İnsanlar işte onları fotoğraflarken tebessüm ettiler. Şey, kameraya oynayanlar oldu. Çok keyifliydi. Ama duruş olarak da ben de işte Cumhuriyet Bayramı, yani onun coşkusuyla tebessüm halindeyim, mutluyum, keyifliyim ve karşı tarafa yansıyor bu. İletişim hem sözlü hem de duruş olarak doğru iletişimin olması gerekiyor.
Bence de yabancı da çok da gerekmiyor. Hatta bunu ilk şeyde görmüştüm. Oktay Çolak mesela çok portre konusunda efsane hocalarımızdan bir tanesi.
Evet.
Tek kelime İngilizce bilmeden adam bütün dünyada portre fotoğrafı çekmişti. Ona sormuştum ya nasıl oluyor bu? Abi o da aynı şey demişti yani.
Vücut dili.
Vücut dili, iletişim.
Abi yani hiç dilini bilmesen bile tebessüm ettiğinde karşındakinden zaten o gelir sana ya.
Diğer fotoğrafçılarla etkileşim kurmaktan çekinmeyin. Ya bunlar düşmanımız değil diyorsun. Diğer fotoğrafçı arkadaşlar.
Düşmanımız değil, hatta o noktayı biraz daha öteye taşımak istiyorum. Fotoğraf konuştuğumuz zaman veya seninle hani video üzerine, filmler üzerine konuştuğumuz zaman biz hangi ekipmanı kullandığını konuşmuyoruz ki. Yani fotoğrafçıların, fotoğrafçıların fotoğrafçılarla muhabbeti ekipman muhabbeti oluyor. Fotoğrafçıyla konuşurken ekipman konuşmayın, ekipman sormayın. Boş verin onları. Esas önemli olan fotoğrafı konuşmak. Yani fotoğrafçının fotoğrafçıyla fotoğraf konuşması lazım. Ekipmana takılıp kalmaması lazım. Işığı konuşması lazım. Hikayeyi nasıl anlattığın, hikayeye nasıl yaklaştığın, teknikle ilgili, ekipmanla ilgili her şey konuşularak hallolabilir. Ama fotoğrafın kendisine dair konularda karşıdaki fotoğrafçının yaklaşımı, kameranın arkasındaki o fotoğrafçının ruh halini, onu bilmek gerekiyor. Onun bakış açısından istifade etmek gerekiyor. Yoksa teknik soru sorulduğunda çok paket, yani veriyorsun cevabı geçiyor. Muhabbet bir yere ilerlemiyor ki. Fotoğraf da konuşulmuyor.
Evet, son nokta yapabileceğinize inanın demişsin abi. Hakikaten inanalım mı?
Bunun canlı bir örneği varsa vücut bulmuş, o benim. Çünkü net bir şekilde Allah vergisi fotoğraf yeteneğimin olmadığını fotoğrafa başladığımın üçüncü dördüncü senesinde fark ettim. İFSAK eğitimlerinde şeyde eğitmenlik yapmaya başladık ya, göz var dediğimiz insanlara denk geldim. Bütün eğitimler boyunca da iki defa denk geldim bu arada. O ilk denk geldiğim çocuk on yedi yaşında bir çocuktu ya ve gördüm. Sonra kendimi sorguladım. E sende yok o. O zaman ne yaptım? İki şey vardı. Ya benden fotoğrafçı olmaz deyip vazgeçmek ya da çok çalışıp gayret gösterip vasat yeteneği, doğuştan yeteneği olmayan bir insana gelebileceğim maksimum noktayı hedeflemek. Ve ben onu hedefledim. Gerçekten okudum. Gerçekten bu arada fotoğrafçıya bunu da tavsiye ederim. Sadece çekmek yetmiyor. Okumak lazım. Diğerlerinin hayatlarından ilham almak lazım, diğer fotoğrafçılar. Okudum. Devamlı denedim. Bol bol hata yaptım. İyi ki hata yaptım. Hatalarımdan öğrendim. Bu çok büyük keyifti. Ama yılmadım. Benden olmaz deyip vazgeçmedim. Vazgeçseydim zaten olmazdı. Şu var hayatla ilgili benim için çok basit. Denersen belki, denemezsen asla. O yüzden deneyin.
Evet arkadaşlar, bugün Hakan Yaşar'ın sokak fotoğrafçılığı konusunda bize anlattığı on bir temel başlıktan bahsettik.
Evet.
Umarız faydalı olmuştur. Ben kendi adıma olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Ağzına sağlık.
<laughs> Evet arkadaşlar, Kadraj Kafası'nın bu bölümünü de kapatırken videolarımıza destek olmayı, beğenmeyi, bunun faydalı olabileceğini düşündüğünüz başka arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Neydi bir de ne tuşuna basıyorduk Burak?
Hype tuşu önemli abi. Hype'layalım lütfen. Bu bölüm arkadaşlar Nikon'un Z beş Mark iki ile çektik. E, sizden de yorumlarınızı bekliyoruz. Biz de test ediyoruz gövdeyi. Bakalım nasıl çıkacak.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.